Büyükesence Mahallesi'ndeyiz. Bugün bisiklet ve doğa severlerle beraberiz. Bugün çünkü Büyükesence'de bir etkinlik var. Mısır pişirilmiş burada. Mısır yeniyor. Hem de bir arada sosyalleşmek için hepsi buradalar. Tabii sade spor değil, doğa da önemli. Burada yetişen ürünler de önemli. Ve ürünleri tanıtabilmek adına burada arkadaşlar toplanmışlar, organizasyon yapmışlar. İşte Halk54 farkıyla ekranlarınıza buradaki organizasyon ekranlara geliyor. Muhtarım, her sene geleneksel buradaki tarladaki ürünleri tanıtım amacıyla Bisiklet Severler Derneği'yle bir araya geliyorsunuz. Biraz sonra da program başlayacak. Mahallenin mülki amiri olarak, muhtar olarak siz neler diyeceksiniz? Bu programla ilgili bir içerikle bize bahsederseniz.
Şimdi bu sene Allah nasip ederse üçüncüsünü yapıyoruz. 3 yıldan beri yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Sakarya Bisiklet Federasyonu, Doğa Sporları Derneği bisikletlerinden beraber, bisikletçilerle beraber geliyorlar buraya. Biz her sene bu mısırı aslında geleneksel haline getirmek istiyoruz. O ektiğimiz şeker mısırı var. Bu şeker mısırı lezzeti gerçekten çok lezzetli bir mısır.
Bu hem közde pişiyor hem de suda harçlanıyor.
Hem suda pişiyor hem közde pişiyor. Yani çok güzel oluyor. Gerçekten arkadaşların buraya gelmesinden çok memnunuz. Allah nasip ederse bundan sonraki yıllarda da geleneksel haline getirip her yıl yapmak istiyoruz.
Gelişimiz. Bizim Büyük Esence Köyü ve birazdan göreceksiniz İbrahim Bey'in organizasyonuyla burada bir Mısır Festivali gibi bir şeyler yapıyoruz. Daha doğrusu bunu geleneksel hale getireceğiz. Muhtar Bey'le görüştük, İbrahim Bey'le görüştük. Bundan sonra her yıl Büyük Esence'de büyük bir bisiklet grubuyla buraya gelip halkı da davet ederek burada çok büyük bir şölen halinde bu festivali yapmayı düşünüyoruz. Onun için Büyük Esence Köyü muhtarına İbrahim Bey'e buradan huzurlarınızda derneğimiz olarak teşekkür ediyoruz.
Amaç tarım ürünlerini tanıtmak.
Amaç Büyük Esence şu an Sakarya'nın en verimli topraklarına sahip bir bölgemiz.
Başta mısır var, taze mısır. Süt
Burada her türlü sebze yetişiyor, her türlü ürün yetişiyor. Özellikle şeker mısırı en iyi burada yetişiyor. Muhtar Bey'in anlattığına göre buranın toprakları bunun için en verimli yer olduğunu söylüyorlar. Türkiye'de tekmiş. Bir de akkabak diye bir kabak bizim Sakarya'nın meşhur ürünlerinden. Kabağın da yine burada en iyi burada olduğu söyleniyor. Aslında burası sebze ve meyve yok da sebze açısından sebze üzerine en verimli toprakların olduğu bir yer.
Sebze üzerine,
Hem bunu öne çıkarmak hem de böyle bir etkinlik yaparak bu tanıtımı yapmak için böyle bir etkinliği düşünüyoruz.
Bisiklet seversiniz hem de doğa seversiniz.
Tabii.
Buna bir katkı sunmak için.
Bütün bisikletçiler doğayı sever. Buna katkıda bulunmak için, bu tanıtım yapmak için böyle etkinlikleri düzenliyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz burada.
Daha da genişleyerek
Daha da evet, daha da büyüteceğiz bunu.
Köse Laz İbo olarak tanınıyorum. Yaklaşık senenin 7-7,5 ayını taze mısır üretimden tüketiciye sunmaya çalışıyoruz. Bu arada Sakarya Bisiklet Derneği olarak 2 seneden beri böyle bir etkinlik düzenliyoruz. İnşallah daha güzel, daha böyle kalabalık şekilde yapmaya çalışacağız bundan sonra. Bu 5. etkinliğimiz. İnşallah ileriye doğru başkanımla beraber daha çok, daha güzel, kalabalık bir şekilde bu etkinliğimizi devam ettirmek istiyoruz. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Doğa sporu olarak <clears throat> insanlara sevdiriyor Bisikletler Derneği olarak. Biz de onlara böyle bir güzellik yapmaya çalışıyoruz. Biraz olsun güzellik yapabiliyorsak ne mutlu bize.
Şimdi Büyük Esence'de mısır yetişiyor bu, yani süt mısırı yetişiyor.
Evet.
Yani bunun yoğunluğu ne kadar, buradan nerelere gönderiyorsunuz? <clears throat> Onlardan biraz bahsederseniz, başka nelere yetişiyor bu topraklarda?
Şimdi ben 21 senedir bu bölgedeyim. Tabii Türkiye'nin her bölgesinde ekim yaptırıyoruz ama genelde dağıtım yerimiz burası. <clears throat> Burada taze mısırından tut, kuru mısırından, yeşilliğin her çeşidi, lahana, karnabahar, ıspanak, aklınıza gelebilecek yeşilliğin her çeşidi şu anda bizde mevcut. Bir hafta sonra yeşile de başlayacağız. <clears throat> Yaklaşık senede En az 3 kez ekim ve hasat yapabiliyoruz bir tarlayı. Bayağı verimli bir bölgedeyiz. İnşallah daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Muhtarla da konuştum. Yani bu tarla ürünlerini biraz daha tanıtmak açısından bu festival modelinde böyle bir çalışma yapabiliriz ileriki zamanlarda dediler.
Zaten şu anda bizim başlangıcımız bu yolda. İleriye doğru inşallah daha güzel festival havasında bir şeyler yapacağız. Senede en az 2 kez olmak üzere. Başkanım da bizim yanımızda. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. Bu bölge için bu bölgede ne üretiliyorsa işte kabağımız var. Her türlü üretimi halka sunuyoruz ve daha güzel tanıtımını yapacağız inşallah.
Meyve hariç her şey var burada.
Meyve de var ama o kadar yoğun değil. Burada sebze.
Sebze ağırlıklı.
Sebze ağırlıklı. Sebzenin aklınıza gelebilecek her şeyi var.
Diyeceksiniz hocam.
Evet, bugün bizim için çok keyifli bir tur oldu. Köy işlerinden geldik. Mısırları yerinde gördük. Bahçelerin içinden geldik. Arkadaşlar çok keyif aldılar. Daha önce de gelmiştik buraya. Her zaman yöre halkı bizi çok sıcak karşılıyor. Ondan da çok memnunuz. Yöre halkının ilgisinden alkışlayanlar, önümüzü kesen küçük çocuklar, gençler, takdir edenler, çok mutluyuz bu güzergahta pedal çevirmekten.
Peki mısırların lezzeti nasıl? Biraz onunla.
Vallahi merak edenler bir dahaki turumuza katılsınlar, anlatılmaz yaşanır.
Yani Sakarya açısından, ülkemiz açısından tabii bir gurur tabii yani bu lezzet.
<laughs> Tabii ki, tabii ki. Lezzeti gerçekten çok farklı, güzel. Güzel bir lezzeti var. Tavsiye ederiz.
Büyükesence'ye uğramayı unutmayın.
Büyükesence'ye evet her zaman bekleriz. Bu 5. turumuz, artık geleneksel hale getirdik. Laz İbo ve bizi çok güzel ağırlıyor her seferinde. Çok sağ olsun yöre halkıyla, muhtarla beraber. Çok mutluyuz burada olmaktan. Teşekkür ederiz.
Doğanın bir parçası olan bisiklet ve mısırı bir anlamda bir araya getirmek için burada bulunduk. Büyükesence Laz İbo'ya teşekkür ederiz bu etkinlik için.
Peki yani bu pedal çevirmek sizi genç tutuyor herhalde.
Yani evet,
Biraz yani bisikletten biraz spordan bahsedelim.
spor şimdi bizim kuruluş amacımız da şöyle, yaşlanma ihtimali olan kişileri doğaya perçinlemek, kültür açısından zenginleştirmek, yani kötü alışkanlıkları, yani içki, sigaradan uzaklaştırmak için bu derneğimizi kurduk ve bu uğurda mücadele veriyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Bedenleri de genç tutmak için yani pedal çevirmek, egzersiz yapmak gerekiyor.
Evet, tabii egzersiz yapmak, yani hem doğayı gezmek, hem sağlık açısından hem spor açısından kendi bünyemizi korumak için bu işi yapıyoruz. Yani bu işe gönül ver.
Bisikletle kalın, sağlıklı kalın.
Evet, bisiklette kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Teşekkür ederim.
Bu üç kere üçüncüsünü yapıyoruz. Laz İbo'ya teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Bu mısır etkinliği bizim için çok çok güzel bir şey.
Herhalde bu geleneksel hale gelecek.
Bu bir tabii tanıtım, yani hem Sakarya tanıtım hem de Büyükesence'yi tanıtımı.
Aynen, aynen. Burası anlattıklarına göre mısır için, kavak için, bir takım tarım ürünleri için evet, o şekilde.
En yoğun sebzelerin üretildiği bölge burası. Peki bisiklet tutkusu, pedal çevirme, egzersiz yapma, zihinde kalma deyince ne aklınıza geliyor?
Şimdi biz 1970'lerde bisiklet sporuna başlayan, aktif spor yapan kişileriz. Daha sonra işte hakem olduk. Milli hakem olduk. Sonra da 2013 senesinde Şefik Bey'le, Şefik Albayımızla beraber arkadaşlarla bir dernek kurduk. Bu dernek 8. senesi. Çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Sakarya'da bisiklet kültürüne yaymaya çalışıyoruz ve alabildiğine de güzel bir şekilde oluyor. Bunun yanında işte kalbin için pedalla, Kızılay'la yaptığımız ve trafik haftaları bayağı gündeme oturdu. Büyükşehir'de derneğimize büyük destek veriyor Ekrem Yüce'de. İnşallah daha güzel şeyler yapacağız.
Bisikleti seven Sakarya.
Aynen bisiklete, tabii bisiklet şehri oldu.
Bisiklet şehir yani.
Konya ile Sakarya bisiklet dostu şehir ama yani şu anda Konya'yı da geçtik diyebilirim.
Adım Mehmet Alp Küçükmeriç. Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği'nin bir üyesiyim.
Mısır'ı dişlemekten aldık röportaja sizi.
Buyurun.
Mısır'la ilgili neler söyleyeceksiniz? Nasıl lezzeti?
Vallahi röportaj demeselerdi dişlerimi çekmezdim Mısır'dan. Çok güzel. Hem böyle bir ortamda böyle bir aktivitenin bisikletle beraber yapılan bir aktivitenin üzerine de yemek güzel. Mısırlar ayrıca lezzetli.
Çünkü verimli topraklarda burada, çünkü
Aynen, aynen.
Esence'de yani sade mısır değil, kabağı var, marulu var, işte ıspanağı var.
Kesinlikle çok verimli topraklar bu bölge. Sakarya özellikle çok verimli topraklar. Her şeye çok müsait. Tarıma yetiştirebilecek bütün her şeye çok verimli. Bu coğrafyada olmak güzel. Bu coğrafyada yaşamak güzel.
Bir de bisiklet severler olarak burada bir duraklama yaptınız, bir tanıtmak için bir katkı sundunuz burada tabii.
Kesinlikle, kesinlikle hani hem bisikletçi beslenmesi hem doğa hem doğal şeyler, Mısır, Sakarya'nın doğası hepsini birlikte hem bisikletle de kombin edebiliyoruz. Dediğim gibi burası hem bisiklet sporuna hem de tarımın en güzeline çok müsait bir yer. O yüzden keyifli.
Buradan ne diyoruz? Tüm Türkiye, tüm Sakarya'ya doğal beslenelim, sporu da yapalım.
Doğal beslenelim, spor yapalım, hareket edelim. Sakarya'ya da gelelim, görelim, bu lezzetleri burada da tadalım diyorum.
Grup geldi. Grup geldi. Tek sıra.
İbrahim Bey.
Var. Var mı? Vereceğim. Demir. Tek sıra. Herkese yetecek kadar mısırımız var.
Demir.
Yok. Önce birer tane.
Ben geldim.
Gel abi. Gel. Getir abi torbayı. Bir tane almaya mı koyacağım? Bir senin mi? Kaç tane istiyorsun vereyim hemen.
Bak Erhan abi, herkes gelsin buradan alsın şimdi.
Fazlası var. Tamam mı? Şey. 6 oldu.
Duydun mu?
Ne?
Ethem'i izdirmem size diyor. Adam çalışıyor diyor.
Alo.
Al. Al. Gel gel.
Buyur abi.
Kazanın başına geç sen ya. Sen kazancı başısın. Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği.
Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği.
Doğal ürünlerin olduğu Büyük Esence'ye bekliyoruz.
Büyük Esence'ye bekliyoruz.
Biz her zaman buradayız.
Biz her zaman buradayız.
Sizleri de bekliyoruz.
Sizleri de bekliyoruz.
Büyük Esence'ye selam olsun.
Büyük Esence'ye selam olsun. Al. Al. Gel gel.
Buyur abi.
Kazanın başına geç sen ya. Sen kazancı başısın.
Sen onu ayarlarsın.
Yok mu ben?
Şey.